Merhaba arkadaşlar, Diva Tarot aracılığına hoş geldiniz. Ayrıcalığına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzda kolektif bir açılım yaparak takipçilerim ve beni takip edenlere istinaden ve yayınlarımda genel olarak sorulan sorulardan bir kısede seçerek size genel bir kolektif açılım yapmaya karar verdim. Şimdi bugünkü konumuz kolektifte açılımımızda beni sevdin mi? Beni seviyor musun? Dönüş var mı? İlk önce tarot kartlarımızla bir bakalım. Hangi ruh enerjisinde ve hangi hamleleri yapacak diye. Şimdi diyor ki ben aslında seni sevdim diyor. Sana karşı duygularım vardı diyor. Fakat diyor belli bir iş, belli bir tecrübe, belli bir para kazanç için diyor ben bir adım atmak zorunda kaldım diyor. Yaptığım işlerde adım atmaya karar verdim diyor. Bu adımları yaparken diyor para peşinde ve maddiyat peşinde koşarken diyor bazı sıkıntılarım oldu diyor. Bu sıkıntılarımdan dolayı diyor sana kısa süreliğine bir ara vermek zorunda kaldım. Fakat diyor mecburiyet karşısında ben bunu yaptım diyor. Ama seni hala düşünüyor muyum diyor. Evet düşünüyorum diyor. Sana karşı yolum var mı diyor. Evet var diyor. Ben seni sevdim mi diyor. Evet net olarak sevdim. Duygu ve düşüncelerimde bunlar var diyor. Peki neden bu şekilde kararsız kaldığını soralım ve Larua kartlarıyla soralım. Diyor ki ben kıyameti kopardığım en büyük nokta diyor sana ihanetim oldu diyor. Adaletsizce ihanet ettim diyor. Yani ben bir başka partnere karşı takıldım diyor. Bu partnere zaafına takılarak diyor ben seni bir süre askıya almak zorunda kaldım diyor. Yani ruh halinde seni bırakman da bu şekilde diyor. Yani ben kendi idamımı kendim imzaladım diyor. Başka bir tercih yaparken diyor. Yani bu işleri belli bir şeyleri koştururken ben bu hatayı yaptım diyor. Ha bu hatayı yaptığım için pişman mıyım diyor. Evet çok pişmanım diyor. Hayallerim askıda kaldı. Duygularım askıda kaldı diyor. Yani ben güzel şeyleri seninle paylaştım diyor. Yani sana büyük bir aşk duydum diyor. Senle dengelendim, tamamlandım diyor. Ben kalktım diyor. Başka birisine adım attım. Senin yanındayken ben kendimi güçlü, ön planda hissediyordum diyor. Şu anda diyor ben bitkin, psikolojisi bozuk, melankolik bir hale girdim ve ne yapacağımı, ne edeceğimi bilmiyorum diyor. Verdiğim kararlardan pişmanlık duyuyorum diyor. Yalnız bak bu adam nasıl bir insan biliyor musunuz partneriniz arkadaşlar?
Pofpoflanmayı seven, hep kendini öne çıkarmayı seven, ön planda benim diyen, egolu, bencil ve narsist bir insan. Bakın partneriniz böyle bir insan. Bundan dolayı siz bu insanı sürekli pohpohlamanız gerekiyor. Sürekli sensin, sensin ya he he demeniz gerekiyor ki bu kişiyle bazı ilişkilerinizi yürütebilirsiniz. Bir değişime girmek istiyorum diyor ben. Bir değişime girmek istiyorum. Bir adım atmak istiyorum. Gerçekleri yüze vurmak istiyorum ama diyor ben seni bırakıp da diyor tercih yaptığım X insanla diyor büyük mücadele veriyorum diyor. Çünkü diyor çok diyor ben narsist ve egoyum ama diyor o benden de narsist ve ego diyor. O benden de daha egoist ve bencil bir insan diyor. Elinden kurtulamıyorum ki diyor. Bir kurtulsam diyor size direkt sana dönüp başlangıç yapmak istiyorum diyor. Yani ben bu insanın elinden kurtulmak için çaba gösteriyorum ama bu çabayı da elde edemiyorum. Çünkü sürekli beni manipüle ediyor diyor. Bu manipülelerle de ben zarar görüyorum diyor. Ve yasal yani hem mahkeme anlamında kanuni olarak hem de dünya maddiyat anlamında hem de maneviyat anlamında dengelerimi kaybediyorum diyor. Hani ben burada ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında ben sana dönmek istiyorum ve ben seni gerçekten seviyorum. Yani ben seninle tamamlanıp evliliğe kadar gitmek istiyorum diyor. Arkadaşlar burada ki insanın ruh hali bu durumda. Ve bu insanı tekrar söylüyorum sizi sevmiş ve de seviyor. Dönüş de istiyor ama adımlar atamıyor. Karşı cephedeki X insan bunu frenliyor. Yani bir şekilde adım atmasını istemiyor. Artı seni tercih ettiği kadın onun seninle birlikte olduğunda bir yükselme yaşayıp büyük bir mutluluk yaşayacağının da farkında ama buna engel de oluyor. Özet olarak bütün bu engelleri aşıp bana dönecek misin diye sorduğumda bana zaman tanı diyor. Ben bütün engelleri aşıp sana bütün sıkıntıları atıp adım atacağım. Senle bütün dünyamı birleştireceğim. Sadece sen beklemede kal. Ben bu başıma sardığım belaları temizleyip sana doğru yol alacağım diyor. Yalnız yani dediğim gibi bu insanı bu manipülelerle, bu egolarıyla kabul etmeniz gerekiyor. Kabul edecekseniz yol alacaksınız diyor kartlarım. Evet, bugün beni sevdi mi, seviyor mu sorusuna aldığımız cevaplar budur arkadaşlar. Biliyorsunuz TikTok kurallar çerçevesi içerisinde, saygı, sevgi çerçevesi içerisinde canlı yayınlarımıza devam edip kolektif açılımlarımıza da devam ediyoruz. Evet, aldık, kabul ettik diyoruz ve lütfen lütfen Videolarıma keşfet keşfet yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum canlar, öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Saygılar, sevgiler. Diva Tarot.